Gel gel bana gel, bana gel hemşerim, bana gel. Efendim bugün Ramazan'ın yirmi birinci gününü tutuyoruz. Allah nasip ederse yaklaşık bir saatten az bir süre kaldı iftarımızı açmaya. Bulunduğumuz nokta e, Esadaş'ın bulunduğu e, yerden turumuza başlıyoruz. Burası İstanbul Caddesi. Kıymetli dostlar, e, hemşerilerimizle sohbet etmeye devam ediyoruz. E, bakalım kimlerle karşılaşacağız, kimler ne diyecek? İnsanlarımızın, hemşerilerimizin duygu ve düşüncelerini alacağız. Tabii ki önce kendi duygu düşüncelerimi söyleyeyim. Bugün ben bile egildim diyeyim yeridir. Vallahi bugün benim de ağzım egildi. Çok köy gezdik. dört beş köy birden gezince bir de sıcaktı bugün. Anam dilim ağladı, dilim damağım kurudu, konuşamıyorum. Susuz kaldım bugün. Ee, iftar sahurda da fazla su içmedik. Dilerseniz hemşerilerimize sohbetimize başlayalım. Haydi bakalım. Evet kıymetli dostlar, sevgili Aşkale'm takipçileri, turumuza başladık. Ama burada hemen taksici esnaf ağabeylerimiz var. Öncelikle onlardan başlayalım. Selamünaleyküm.
Vay aleykümselam.
Ağabey dağılmayın fazla, yakın durun ki hepinizi birden alayım.
Tamam olsun abi.
Bugün yirmi birinci gün neler söyleyeceksiniz?
Akşamına dağınık olur. Akşam oldu mu dağınık olur.
Öyle mi oluyor?
Evet.
He. Peki bugün yirmi birinci gün ağabey neler söyleyeceksin?
Vallahi ne söyleyecek, vaziyet gösterir zaten kendisini.
He, belli sıfatın tökülmüş benim gibi.
Öyle.
<laughs>
Bayrama az kaldı en azından.
Evet.
Bayrama yaklaştık.
He. Bu...
Hayırlısıyla bunu da bitirdik inşallah.
Hayırlısıyla inşallah mübarek on bir aylarda başlar rahata <laughs> çıkarız.
<laughs>
Hakkımızdan hayırlısı Allah'ım kabul etsin tuttuğumuz oruçları.
İnşallah. Amin amin Arif abi inşallah. Levent'im sen ne diyeceksin canım?
Çok şükür abi diyeceğim işte böyle taksici arkadaşlarla uğraşırız. Biri gözlüğünü çıkart, biri ya dayanamıyorsunuz, tutmayacaksınız abi.
Tutmayın.
Vallahi ya.
He kardeş doğru.
Yani yirmi bir gün gelmiş geçmiş hiç umurumuzda olmamış. Yanan burada kalmış dokuz gün ya.
He.
Heba etmeyelim.
Ne, ne ağzı gözü oynatsınız kardeş tut.
Vallahi, Allah perişanını verdi.
Vallahi ya. Ha, tutu.
Allah'ın izniyle hemen bitirdik, kurtardık, ne kaldı?
He. Demesin mübarek on bir ayları az kaldı.
Yani mübarek on bir aylar başlayacak Allah nasip
<laughs> Neyse. Kendinize mıkat olun. Canınızı yerem.
Allah razı olsun.
Allah'a emanetsiniz.
Takipçi bütün arkadaşlara çok selamlar olsun bizden.
Aleykümselam, aleykümselam. Sağ olun. Ben belesine gideyim, ondan sonra bu tarafa gelin. Efendim, bugün Esat'tan zor bir gündü. Ben de yoruldum. Ee, oruç beni de biraz sarstı ama biraz, çok değil. Üç aydır oruç tutuyorum. İlk kez böyle susuz kaldım. Hemen an burada misafirimiz gelmiş efendim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Celal abicim.
Aleykümselam Celal.
Başkanım ne içsen canıyım.
Allah razı olsun kardeş, sen sorma. Sen ne etsin?
Çekemedim bir anda. Allah razı olsun. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş buldum, Allah razı olsun.
Allah'ın Balıkesirlisi. He, gittim Balıkesir'e.
He. Artık neydi abi? Oralarda görev.
E, ne var ne yok Kadir'im.
İyi şükür seni sorma. Senden ne var?
Allah razı olsun.
İyisin.
Bugün yirmi birinci gün neler söyleyeceksin Kadir'ciğim?
Allah ne söyleyeyim, az kaldı inşallah bitecek.
Evet.
Herkese hayırlı bayramlar şimdiden.
Şimdiden hayırlı bayramlar.
He.
Peki gurbettesin, bizi de takip ediyorsun gördüğüm kadarıyla.
Rabbim hayırlısı. Evet.
Gurbette Aşkale'yi seyretmek nasıl bir duygu?
Çok güzel. Allah senden razı olsun. Bizler için çok değerli.
Değil mi?
Aşkale'den ne olmuş, ne bitmiş hepsini senden öğreniyoruz. Rabbim senden razı olsun.
Allah razı olsun. Duyun, duyun, bak duyun neler olur, duyun Aşkalallar.
Allah...
Siz burada bizi görmüşsünüz ama
Gurbete gerek yok, biz de burada senden öğreniyoruz.
Yok yok. Dışarıda dışarıda gerçekten çok büyük bir faaliyet senin yaptığın.
Allah razı olsun. Elimizden geldiğince sizden de.
Allah razı olsun senden.
Kerim sen ne içsen kurban olayım verene.
Vallahi neydim Celal abi?
Geçen akşam telefonun azizliğine uğradık.
Sen oldu ya.
Görüntümüz çok bozuk çıkmış.
Ee, ben bak.
Neyse bugün telafi edek. Hem de yirmi birinci gün. Neler söyleyeceksin?
Vallahi Celal abi neydik bu oturak mı neydik ya, şaştık kaldık ya.
Ne bileyim karar ver. Ne ettiğin de belli değil.
Ya çok yakın gelirse ben huzursuz olacağım ya.
<laughs> Tamam uzak durayım, tamam uzak dur.
Da bende göz şeyi var ya, tansiyon, o yüzden kaçıram seni.
He. Tabi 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 çirkinem değil mi sen de he?
Yok abi, gözümde de platin var ya, ondan dolayı.
<laughs> He, peki neler söyleyeceksin kardeşim?
Vallahi ne yapayım Celal abi, ne söyleyecek işte, Allah'a şükür geçiriyorlar günler. Havalar da güzelleşti. Allah'a şükür, en azından millet iftardan sonra bir nefes alabilir dışarıda, çay içilir işte.
Ee, inşallah.
Her zaman
Peki gel, gel.
Rabbim bayrama geçmemizi de nasip eder inşallah hayırlısıyla.
Amin. İnşallah. Kendinize mukat olun.
Sen de Celal abi
Sağ olasın.
Haydi Allah'a emanetsiz.
kamerayı bırak, iftardan sonra gel çay içelim.
Görüşürüz. Tamam. Paklı şey var mı kadayıf dolması?
Oo, her şey var.
Tamam.
Güzel yemişimiz var dolu.
Tamam. Ben hangi eylem? İftar ettim buradayım. Efendim kadayıf dolmasının yerini de yaptık bu arada. İftardan hemen sonra kadayıf dolmasını burada yiyeceğiz Allah nasip ederse. Lan, lan ne siz de orada siz? Ulan hele bunları arabanın bagajında bir uşak. Ne içsiz uşaklar? Hadi kendinize iyi bakın. <laughs> Evet efendim. Turumuza, yayınımıza başladık. Kardeş ne içsen canı yiyeyim?
Sağ ol abi, sen ne etsin?
Neydim, ne var ne yok?
İyi şükür.
Bugün yirmi birinci gün neler söyleyeceksin?
Ne söyleyeyim abi?
Mübarek on bir ayları az kaldı.
Az kaldı he.
<laughs>
<laughs>
Kendine iyi bak. Canı yere. Evet efendim. Gelin bay mele gelin, nereye gitsin?
Dereköy'e gidelim, Dereköy.
Dereköy'de ne var? İftara gidelim kardeş.
İftara sağ olasın, Allah razı olsun.
Vallahi misafirim olun. Başım üstünde yeriz var.
Vallahi sağ olasın başkanım. Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne var ne yok iyisiniz.
Vallahi iyidir, sizi sormalı.
Nasıl gidiyor Ramazan?
Çok güzel. Yatırız kendimize.
He mi ya?
Öğleye kadar yatırız.
Tarla yok, çayır yok.
Çayır yok, mal otarırız.
Mal otarcı.
He.
Peki bugün yirmi birinci gün neler söyleyeceksiniz?
Ne söyleyek, çok güzel geçti.
He mi?
He vallahi nasıl geçti anlamadım.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Yok. Haydi hayırlı iftarlar.
Allah'a emanet. Sen ne diyeceksin? Bir şey demisen mi? <laughs> Evet efendim. Böyle bayım burada kim var? Am burada kimler var? Am burada Meryem ağabeyim, ay kara bulut, oy kara bulut, Atif ağabeyim. Ağabeylerim ne eksik kurban olayım sizi verene.
Kardeş teşekkür ederiz, sağ olasın.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Bugün yirmi birinci günü tutuyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Valla Cenab-ı Allah hayırlısını tekrarını nasip etsin.
Amin inşallah.
Aşkale'de yani böyle biraz tabi e, milletin işi gücü, bu sıkıntılar var. Allah kolaylık versin.
Amin.
Hamdolsun, şükür olsun böyle gidiyoruz.
Amin. Çok teş çok teşekkür ederim.
Allah sonunu hayır.
Kara bulut sen ne içsen kurban olayım yaradana.
Sağ ol, teşekkür ederim Celal kardeşim.
Durumun nasıl Meryem ağabey?
Allah razı olsun. Ey Allah'a şükür kardeş.
Ağabey sen bu sene Ramazan'da buradasın. Her sene gurbete gidirdin.
Valla bu sene işimiz yok buradayız. He.
He.
Daha iyi, orucumuzu rahat tutuyoruz.
Çok şükür he. Hemşerilerimize ne söylemek istersin Meryem abi?
Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar dilerim.
Canın yere. Kendinize mukat olun ağabey.
Herkese hayırlı
Sağ ol Celal'cim kardeş.
Hele bayım
bayramlar
Ha, o da
onlar neydir?
dışarıdakiler.
Av, kaldım kolumu kırıp.
içeride.
Bunlar da yemek hazır.
He, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ele, ele iftara hazırlık mutfağa belə gireceğim ama ustam müsaaden olur mu?
Tabii tabii.
Hele ne pişirirsen kurban olayım verene.
Abi ayran aş.
Ayran aşı.
He.
Ee, Erzurum'un olmazsa olmazı efendim.
He olmazsa olmaz.
Özellikle iftar sofralarının vazgeçilmezi ayran aşı.
Güveci kavurması ayran aşı olacak abi.
Tadına da baksan mı Soner Usta?
Abi ne edeceksin? Aşçı bakacak.
<laughs> Nasıl gidiyor Soner'im bugün yirmi birinci gün neler söyleyecek?
Abi çok şükür, çok şükür. Öyle bir geçir ki.
Hem ya Allah'a şükürler olsun.
Vallahi. Ha, Ramazan bitti sayılır. Ha, geldik bayrama, bayram da biter.
He burada he hayırlısı Allah'tan bize.
Hayırlısı Allah'tan ha.
Ağa bey sen ne içsen?
Sağ ol, Allah razı olsun. Hepsine ey Allah razı olsun.
Durumun nasıl, sağlığın sıhhat? Bir tane türkü söyle de.
Söyleyemeyeceğim.
Bir tane elə ufak.
Ses kontrol lazım.
Sen gene bir tane ufaktan geceleri.
Bir tane ufaktan patlat.
Gel gel.
Geceler de olur, sıkıntı yok.
He he sen hadi. Da şimdi zaten.
Enterimi ben biçtim, yakasını dörtmüştüm. Ne güzel talihim var, asker oğlana düştüm.
Vay vay.
Hanım minnoş minnoş, canım minnoş minnoş. Caminin ezan vakti, içinin düzen vakti. Yarım askerlik eder öğlenin sıcak vakti. Hanım minnoş minnoş, canım minnoş minnoş.
Vay o canın yere çalkı. Var mı bir tane ağabeyim?
Sağ ol, hepsinin Ramazan'ın ve bayramı mübarek olsun.
He.
Allah hepsinize sağlık ve Hastalık vermez.
Sıhhat versin. Amin. Kendinize mıkat olun.
Size.
Abi, abi gel.
Görüşmek üzere. Sonerim Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Hayırlı bayramlar.
Ağabeyim görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet efendim. Güzel bir türküyle turumuza devam ediyoruz sevgili Kemalettin ağabeyim söyledi. Farklı bir türküydü. Duymuştum ama tam duymamıştım. Bu tarafa doğru gidelim.
Bırak Allah aşkına.
Selamünaleyküm. Hele bırakın tartışmayı. Ben geldim.
Geldim. Hoş geldin, sefa geldin.
Ne var ne yok gençler.
Allah razı olsun.
Sizler de hoş geldiniz ağabey, merhabalar.
Sağ ol, sağ ol.
Ben, ben bir, bir telefona bir cevap verim de öyle.
Bugün hoş bulduk. Hele bırak da kapat, ben geldim.
Celal abi hoş geldin.
Ne telefonu? Ağabey bugün yirmi birinci gün neler söyleyeceksiniz?
Valla ne söyleyecek işte yapacak. Ramazan işte geldi.
Alo.
Allah nasip ederse bir on gün, dokuz günümüz kaldı.
Evet.
Allah hayırlı bayramlar etsin.
Amin inşallah.
Allah devletimizi, milletimizi kazadan beladan saklasın.
Amin. Allah razı olsun.
Allah huzurumuzu bozmasın.
Amin.
Güzel şeye koyuyor.
Ee, inşallah her şey iyi olur.
Ülkem bir şeye ki daha Ankara'ya gidelim.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Temennimiz o.
Tabii tabii ondan dedim öyle beş euro
Çok teşekkür ederim. Ağabeyim senin duygularını öğrenebilir miyiz?
Öyle bir ufak şey.
Düşüncelerini.
Hoş geldin Celal kardeş.
Hoş bulduk. Bugün yirmi birinci gün neler söyleyeceksin?
Nasılsın? Çok güzel bir Ramazan geçir. Hayırlısıyla inşallah hayırlı bayramlar gelir. Hayırlı bayramlar olur.
İnşallah.
İnşallah. Çok güzel abi.
Çok güzel.
Allah'ım bu günleri daima versin yani.
Amin inşallah.
Evet.
Ağabeyim sen ne içsen kurban olayım verene.
Ee, ben de ben de iyiyim. Seni sormalı. Ankara'dan geldim ben buraya.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Ee, sağ ol, Allah razı olsun.
Ee, nasıl gidiyor Ramazan abi?
Ramazan çok güzel gidiyor. Rabbime şükürler olsun.
Evet.
Ee, tüm İslam aleminin Ramazan'ını kutlar, hayırlı şimdiden bayramlar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Ee,
Sen, sen telefonu susmuyor. Kendinen mıkat ol.
<laughs> sağ ol, Allah razı, Allah razı olsun.
Görüşürüz ağabey.
Ben, biz seni o
Eyvallah.